Teknofest'te Mersin'den merhaba. Biz bu yarışmaya Mersin, Toroslar, Akşemsettin Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden katılıyoruz. Ben takım kaptanı Esat Efe Toyoğlu, on birinci sınıf sayısal öğrencisiyim.
Ben takım üyesi İhsan Karan, on birinci sınıf eşit ağırlık öğrencisiyim.
Projemizin amacı klimadan veya doğal koşullarda ısı değişiminden rahatsız olanlar ancak camı sürekli açık bırakmak istemeyenler için sıcaklığa duyarlı, açılıp kapanabilen bir pencere mekanizması oluşturmaktır. Projenin hedef kitlesi uyumakta zorluk çekenler, sıcak ve soğuk odalara karşı hassasiyeti bulunan insanlardır. Bu proje sayesinde insanların uyumaları daha da kolay hale gelecektir.
Projemiz başta ülkemiz olarak evrensel bir projedir. Ve bu projenin bir benzeri daha bulunmamaktadır. Pencerenin gece uyunurken ortamdaki oluşabilecek ısıya göre kapanıp açılmasıyla birlikte ortamdaki ısının ayarlanması sağlanacaktır. Dışarıdan gelen herhangi bir tehditle araba sesleri ve benzeri pencere kendini içeriden açılabilecek şekilde kilitler. Bu projeyle birlikte insanların daha rahat ve daha verimli uyuması amaçlanmaktadır.
Bu teknoloji hamlesinde biz de yer aldık ve daha ileriye gitmek istiyoruz.
Diğer illerdeki yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.